Maya, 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 maya. <laughs> Sanki bu karantina dönemli en eksik şey marketlerde maya. Herkese maya tüketmeye başladı. Yaş mayası da veya kuru mayası. Bu aslında çok şaşırmıyorum. Çünkü tabii ki de daha fazla zaman varken bu tarz hamur işlerde herkesi denemeye çalışıyor yani. Bu çok güzel bir şey. Ama <laughs> maya kalmadı. Markette, diğer markette, başka markette, market, market, market hiçbir yerde maya yok. Ben bugün size aslında bir tarif değil ya, bu bir mutfak püf noktası vereceğim. Evde maya nasıl yapılır? Bu bir küçük yalan. Küçük yani. Şaka Carlos gibi. <laughs> Maya nasıl yapacaksınız gösteremeyeceğim. Çünkü maya evde, yaş maya evde yapmak için o biraz komplike yani. Birkaç özel şeyler ihtiyacı var yani. Ve bence çok mantıklı değil. Ben size maya varken fazla maya nasıl yapabiliyorsunuz evde? O kadar kolay ki sizde tam son bir parça veya son bir parça yaş maya varsa, yoksa kuru maya da son kaşıkta varsa, oradan daha fazlası maya nasıl yapabiliyorsunuz göstereceğim. Çünkü gerçekten kolay. Sonra kalan maya ile bir kısmını difriz atabiliyorsunuz. O zaman 3 ay kalacak. Bir kısmını buzdolabından çok rahat bir şekilde 3, 4, 5 gün kalabiliyor. İsterseniz bir gün sonra, detayları sonra anlatacağım zaten, kullanabiliyorsunuz. Yani gerçekten o kadar basit ki aslında bundan sonra diyeceksin ki ben niye maya dışarıda alıyorum? O kadar kolay yani. Hemen başlayalım çünkü malzemeler çok. Çok malzemeler var. <laughs> Maya işte, su ve un. Başka hiçbir şey gerek yok. Aşağıda malzemeler listesi verdi. Orada gramaj var ve burada gerçekten evde bir terazi yardım edebiliyor yani. <laughs> Ama yine terazi yoksa öyle bir çorba kaşık vesaire. Bana hep söylüyor şey, Danilo niye tarifte çorba kaşık vermiyorsun? Zor çünkü benim çorba kaşık burada en azından çekmeceden 4 tane farklı <laughs> ayrı çorba kaşık var yani. Hangisi doğru hangisi yanlış aslında. Yani Google yazınca bir tane çorba kaşık un kaç gram oluyor, bir orta hesap yapıyor. Siz onu takip ederken daha kolay olur yani. Şimdi ne yapıyoruz? Basit. Burada su var. Su döküyorum. Ben kuru maya kullanıyorum. Kuru maya içinde koyacağım. Tamam mı? Bunu beklemek, aktif ettirmesi gerekir vesaire, hiçbir şey gerek yok. Yani direkt yapabiliyorsunuz. Şimdi burada hafifçe karıştıracağım yani. Evet. Bunu aslında altında ben bunu kuru maya kullanacağım ama yaş maya içinde de gramaj yazacağım yani. Prosedür aynı, hiçbir farkı yok. Ya bu nasıl diyebilirim? Yeni bir şey değil yani. Neredeyse benim anne yapılan bir şey. Ya mesela benim aile içinde mesela yaş maya bu tarz işlerde hiç girmedik yani.
O için de normalde hep yaş maya kullandılar. Ve bunu anneanne yapıyordu. O dönemli mutlaka para harcamamak için yani çok mantıklı geliyordu. Ama yani eskilerde aslında sadece para konu değil yani. Ama aynı zamanda şeyde de vardı. Dışarıda her gün markette gitmek vesaire öyle bir şey yok yani. O için mutlaka bunu çok daha pratik ve kolay geliyordu yani. Tamam, şimdi burada eritiyordum. Yaş maya biraz konsept benziyor yani. Biz ne yapıyoruz? Buradaki maya aktive ediyoruz ve bu maya besliyoruz daha fazla un ile. Bunu bekletince yine normal kullanabiliyoruz yani. Aslında yaş maya konsepti benziyor yani. Buradaki içindeki ya bazı zamanlarda görüyorum internette enzim vesaire yok. Bu maya içinde aslında mantarları var yani. Ama ya bu ayrı bir konu. Onu bir gün belki sadece bu mayalarla ilgili özel bir video çekebiliriz. Bir maya içinde ne var vesaire. Enteresan olabiliyor. Şimdi burada komple eritildi. Okey. Şimdi burada un var. Yavaş yavaş ekliyorum. Göreceksiniz tam bir hamur olacak. Hamur yani. Bir hamur. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben bunu yaparak anlatıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra streç ile kapatıyorum. Streç ile yani böyle bir plastik kutusu varsa, kapatabileceği bir kutusu varsa muhteşem olur. Tamam mı? İçinde bırakıyorsunuz veya streç içinde de olur. Buzdolabı değil, dışarıda tam 24 saat beklemesi gerekir. Bu 24 saatten sonra artık aktive oluyor ve kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanıyorsunuz? Normal bir tane küp yaş maya satıyorlar ya, aynı. Hiçbir fark yok yani. Burada gramajları, ne kadar kullanımı, her şey %100 aynı oluyor yani. Tamam. Burada un koyuyorum ve spatula değil, elinde geçeceğim yani. Artık tam böyle sanki bir hamur işi yapıyorum. Bunu göstereceğim. Hemen yapıldıktan sonra aslında özellikle renk, kıvamı benziyor ama rengi çok benzemiyor. Bunu daha beyaz olacak. Korkmayın, göreceksiniz ki 24 saat sonra tam siz aldığınız marketteki yaş maya birebir aynı olacak yani. İyice yoruyorum ki bütün un çekse. Bunu yavaş yavaş koyun. Daha kolay olacak. Bunu size şimdi göstermek istiyorum. Burada böyle. Burada biraz yoruyorum.
Tabii ki de bu küçük olduğu için yani bütün elini kullanmak biraz mümkün olmuyor. Sadece parmaklarıyla bunu yapabiliyorsunuz. Göreceksiniz ki tam böyle bir düz bir hamur olacak. Bitti. Başka hiçbir şey yok. İstersen küp gibi bile şekillendirebilirsiniz. Wow. <laughs> Şimdi burada ne kadar kullandı? Yanlış hatırlamıyorum gramajları. Burada 7 gram kuru maya var. Size 7-8 kullanması gerekir. Tamam mı? 60 gram şey vardır. Un. Yani malzemeler orada yazıyor. Kaç tane, ne kadar maya geldi hemen size paylaşacağım. Sonra bunu streç ile daha güzel şekillendirebiliyorsunuz. Ama burada bakıyorum, burada terazi var. Hemen. Şimdi 7 gram mayadan ne kadar maya yaptım? 105 gram. Şimdi benim burada kullanabileceğim 105 gram maya vardı. Yine tekrar size hatırlamak istiyorum. 24 saat sonra, yani şu anda yaptık, bir gün sonradan itibaren kullanmaya başlanabilirsiniz. Hemen değil yani. Tamamen dışarıda. Bundan sonra ne yapacaksınız? Dediği gibi isterseniz bir parça difriz atabiliyorsunuz. Difrizde neredeyse 3 ay kullanabilirsiniz. Difrizden çıkarken nasıl kullanabiliyorsunuz normalde gelen olarak yaş maya? Aynı et gibi yani difrizden çıkarıyorsunuz, buzdolabı içinde koyuyorsunuz, bekliyorsunuz ki orada buzdolabından derece geldiği kadar, yani 0-4 arasında geldiği kadar bundan sonra kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bunu direkt yani 24 saatten sonra buzdolabı atabiliyorsunuz. 4-5 güne çok rahat bir şekilde kapalı streç ile duruyor. İsterseniz tak hemen kullanabiliyorsunuz. Ne yapacaksınız sonra? Burada 100 gram maya var. Yine de burada evet, sonra ne yapacaksınız? Burada ne kadar dedik? 105 gram maya var. Siz kullanıyorsunuz yine 25 bunu 25 gram olduğuna kadar yine aynı prosedür yapacaksınız. Yine maya alacak. Bitecek, yapacak. Bitecek, yapacak. Yani bitmek üzere yeneceksiniz <laughs> vesaire falan filan. Burada sizin marketten aldığı yaşı maya Hiçbir fark yok. Sıfır. O için hiç korkmayın. Bunu acaba farklı mı gramaj olarak, şey olarak? Her şey birebir aynı. Çok rahat yapabiliyorsunuz. Ekmeklere, keklere, pizzalar, pideler, her şey için bu artık maya kullanabiliyorsunuz. Fazla tabii ki de şu anda ben konuşarak böyle bir stres gibi atmak için kullanıyorum ama bu fazla elini tutmayın. Çok fazla sıcak olmaması gerekir. Streçliyorum ve bitiyor. İşte evde yaş maya nasıl yapabilirsiniz? Bu kadar. Yani dedik ki bu video biraz daha uzun yapalım ki sohbet edelim ama konuşma <laughs> bir şey kalmadı. Öpüyorum sizi. Abone olun. Yazın başka bir evde ihtiyaç olan bir şey var mı? <laughs> Evde biz de sizi gösterebileceğini seve seve göstereceğim. Like atın, abone olun. Dikkat edin kendine. Sizi çok öpüyorum. Ciao.